Kediler en tatlı ve en komik hayvanlardır. Bunu komik kedi videolarını izleyerek doğrulayabilirsiniz. Köpeklerin de kedilerden aşağı kalır bir yanı yoktur tabii. Birbirleriyle anlaşamayan ve sürekli kavga eden insanlar için kedi köpek gibi tabirinin kullanıldığını görmüşsünüzdür. Bu söz o kadar içimize işlemiştir ki biz bu iki hayvanı birbirlerine düşman biliriz ama yine de iki hayvan türü de insanların en çok tercih ettiği ev hayvanlarıdır. Ne yazık ki kediler ve köpekler arasındaki düşmanlık, insanların da kedi severler ve köpek severler olmak üzere ikiye bölünmesine sebep olmuş durumda. Gerçekten de köpekler ve kediler birbirlerinden nefret eder ve hiç anlaşamazlar mı? Kediler sabahları aksi bir halde uyandıklarında en korkunç köpekten bile daha ürkütücü olabilirler. Kulaklarını dikip tehditkar bir şekilde miyavlarlar ve kuyruklarını dikerler. Bunlar kedinin her an saldırmaya hazır olduğunun işaretleridir. Bu tavırla yalnızca köpekleri değil, timsahları ve ayıları bile korkutabilirler. Bu yırtıcılar bile kedilerin hafife alınmaması gerektiğinin farkındadırlar. Şimdi size kişisel görüş ve deneyimlerime dayanarak kedilerle köpeklerin neden anlaşamadığını 4 maddede anlatmak istiyorum. Şu an evimde yalnızca köpeğim var. Kediyle köpek pek anlaşamadığı için kedi annesiyle birlikte yaşıyor. Kedilerle köpeklerin anlaşamamasının birinci sebebi kuyruklar. Köpeklerle kedilerin arkadaşlığının aksiyon dolu olduğunu bilmeniz gerekir. İki hayvan da farklı şekilde iletişim kuruyor. Köpekler oyun oynamak istediklerinde kuyruklarını sallarlar. Bu yüzden kedilerin kuyruk salladığını görünce onların oyun oynamak istediğini sanırlar. Ama aslında kediler bunun tam aksini söylemek istiyordur. Başka bir örnek, kediler kavga edecekleri zaman kulaklarını dikleştirirler veya pençeleriyle daha kolay saldırabilmek için uzanırlar. Köpeklerse uzanıp kulaklarını dikleştirdiklerinde ilgi görmek isterler. İkinci sebep yemek savaşı. Hatırlıyorum da zamanında kedim bizimle yaşarken köpeğim ona yemek yeme fırsatı bırakmazdı. Yalnızca köpek doyduğu zaman kedi yemek yiyebilirdi. Bu sorun daha çok sokak kedileri ve sokak köpekleri arasında yaşanıyor. Burada devreye içgüdüler giriyor. İki türde bir varoluş mücadelesi veriyor. Sokaklarda yemek için büyük sıkıntılar yaşanıyor. Ne kadar üzücü olsa da gerçek böyle. Üçüncü sebep bölgesel hakimiyet. Bu sebep aslında önceki sebebe bağlı ama aralarında önemli bir fark var. Diyelim ki bir kedi bir köpeğin bölgesine girmiş olsun. Köpek ne yapar? Muhtemelen havlar. Peki ya kedi ne yapar? Muhtemelen içinden sen anca havla, ben senin yerini çoktan kaptım diye geçirip köpeğe sinsi bakışlar atar.
Dördüncü sebep birbirlerine olan yaklaşımları. Eğer bir köpek ya da kedi severseniz hayvanların dolanmayı sevdiğini bilirsiniz. Bir köpeğin bir kediyle karşılaştığında nasıl tepki verdiğini söyleyeyim size. Benim köpeğim genellikle büyük bir ilgiyle kediye yaklaşıyor ama kediler için tüylü bir hayvan görmek direkt tehlike anlamına geliyor. Bu durumda eğer kedi kaçarsa köpek de onu %100 ihtimalle takip ediyor. Bu olaya bilim adamları oyun etkisi adını veriyor. Nihayetinde köpeklerin kurtlardan türediğini ve kanlarında avcılık olduğunu biliyoruz. Eğer köpek bir av köpeği ise kedinin peşini bırakmaz. Kediler de vaşaklar ve büyük kedilerden türedikleri için özellikle bazı kedi türleri tehlike anında kaçmaktan çok kendilerini korumayı da bilirler. Kedilerin çevik hareketleri ve keskin pençeleri köpekler için büyük tehlike oluşturur. Köpekler de dişleri ve 200 kilo ağırlığa dayanabilen çeneleriyle bilinirler. Pitbull gibi köpeklere karşı ne yazık ki kedilerin hiçbir şansı yok. Peki bir kediyle bir köpek birlikte yaşarsa ne olur? Bilim adamlarının yaptığı çalışmalara göre bu durum aslında tahmin ettiğimizden daha iyi sonuçlar veriyor. Köpeklerle kedilerin aynı evde yaşaması çoğu zaman başarılı bir arkadaşlıkla sonuçlanıyor. Yani kedilerle köpekleri bir araya getirmekte herhangi bir sakınca yok. Eğer kedi sahibiyken bir köpek alırsanız bu süreç daha da kolaylaşıyor. Köpek ortama daha hızlı ayak uydurur ve var olan kurallara çabuk uyum sağlar. Arkadaşlıklar 6 aylıktan küçük kedi ve köpekler arasında daha kolay kuruluyor. Bu durumda hayvanlar birlikte öğreniyor, bağırıyor, oynuyor ve büyüyor. İki hayvanı da birbirleriyle arkadaş olmaları için zorlamamak gerekir. İkisine de kendilerine özel yalnız kalabilecekleri bir bölge ayırın ve işi akışına bırakın.